Merhaba, Akvaryum Rehberi'nin yeni videosuna hoş geldiniz. Sizlerin akvaryumlarını tanıtmaya devam ediyorum. Kadir Tolga Ülkü göndermiş. 50, 40, 40'lık bir akvaryum, 80 litre. Fluval 106 kullanıyormuş. Bitki olarak parvula demiş. 20 tane kiraz karides, 8 tane rasbora tetra türü, 100 watt ısıtıcı ve 2 tane T5 floresan 24 wattlık ve 5 litrede karbondioksit tüpü varmış. Açıkçası gayet iyi görünen bir akvaryum. Bunun da 2 tane fotoğrafı var. Fluval 106 fazlasıyla yeter diye düşünüyorum. Biraz ama büyük görünüyor. Isıtıcı da. Bitkili tank olduğu için arka fona bunları kapatacak, karbondioksit veren şeyi de kapatacak şekilde uzun bitkiler dikilebilir. Kayalar biraz çoğaltılabilir. Kum olarak Amazonia'ya benzettim ama rengi biraz açık sanki. Amazonia belki ışıktandır. Parvulalar gayet güzel gelişmeye başlamış. Çok daha hızlı büyüyecektir karbondioksitle. Karides konusunda da daha önceki videolarda da söylemişimdir. Ben karidesin tek bakılması gerektiğini düşünüyorum. Özellikle tetralar zarar verebilir. Bunun dışında çok güzel bir akvaryum. 24 watt T5'ler demiş iki tane. Bu da markasını modelini bilmiyorum ama T5 verimli bir T8 de kullanılabilir. T5'te bu büyüklükte T5 kullanmış. Açıkçası ben gayet beğendim. Arka fonun siyah olması da böyle akvaryumlarda çok daha şık duruyor. Benim şahsi tercihim. Mavidense siyah tercih ediyorum. Evet, bir sonraki akvaryum Demirhan Aydın'a ait. Fotoğraf kalitesi biraz düşük olduğu için fazla büyütmedim. Bakalım neler demiş Demirhan Bey. 100 litre canlı doğuran, 100 watt ısıtıcı, Hakos X Pro 500. Bu bir askı filtre. Yani şelale ve dış filtrenin karışımı gibi diyebiliriz. Dış filtre mantığıyla çalışıyor. Ama şelale gibi akvaryumun arkasına sallandırılıyor. Ben de bir ara çok almayı düşünmüştüm ama elektrikler gidince içindeki suyu bir daha doldurmak falan gerekiyor dendiği için bunun yerine şelaleyi tercih ediyorum veya küçük bir dış filtre aldım. Benim tercihim bu yönde ama bu da övülen bir askı filtre. Sarı mavi led ışık. Canlı doğuranlar da plati, moli, lepistes kılıçmış. Evet. Bitki yoğunluğu artırılabilir. Sağ tarafta saza benzer bitki var. Ortada bu anubiastan var. Sol tarafta canlı doğuran yavrularının saklanması için rafya var ama rafya çok yeterli değil. Bence rafyayı çıkartıp arkaya daha fazla saz, hatta bu kalın sazlardan konabilir. Ve çöpçü de var, bir albino koridoras görüyorum. Isıtıcı da arkada. Dediğim gibi canlı doğuran yavrularının saklanması için bitkiyi yoğunlaştırabilirsiniz. Hem orta düzey bitkileri Yoğun olarak bu bendeki tanıtımı da yapmıştım daha önce, akvaryumlarımda görmüşsünüzdür. Ventilerden konabilir veya çok fazla bitki çeşidi var arkadaşlar. Hani kendimden örnek vermek için söyledim. Anubias çoğaltılabilir. Kökler çoğaltılabilir. Gayet güzel bir akvaryum. Ama dediğim gibi daha da geliştirilebilir. Filtre yeter mi bilmiyorum. Yani canlı sayısı sonuçta hızla artacak. Belki bir pipo ile destek verilebilir. Evet, güzel görünüyor akvaryum. Bir diğer akvaryum Murat Sah'a ait. Murat Bey'in de iki tane fotoğrafı var. Bu da bolca canlı doğuran. Burada da bolca canlı doğuran var. Akvaryum 50 litre. Venus Aqua 12 watt demiş. Bir de Dolphin'in motorlu pipo filtresi. Bunu da soranlar olmuştu daha önce. Yani bir arkadaşım almıştı. Zamanla verimi düşmüştü. Kendinden motorlu pipo filtrenin. Kendinden motorlu tercih ediliyor genelde. Ben de açıkçası kullanmak isterim ama neden kendinden motorlu tercih edildiğini önce açıklamaya çalışayım. Hava motoru çok ses çıkardığı için. Bu zaten suyun altında ve herhangi bir ses çıkarmıyor ve çok büyük bir güce de gerek yok. Bu yüzden küçücük bir motor su geçirmez. Pipo filtrenin tam ortasında konumlanıyor. Bu şekilde yapılabiliyor ama verim düşüyor mu düşmüyor mu açıkçası emin değilim. Geçenlerde de gördüm. Yanlış olmasın 45 lira gibi bir şeydi sanki. Yani aslında alınabilir ama sizin tercihiniz. Venus Aqua dediydim galiba bir iç filtre mi? Fotoğrafa bakalım. Venus Aqua'da galiba iç filtre. Evet, bir tane de ısıtıcı var. Başka ne demiş Murat Bey? Evet, 200 watt ısıtıcı. Yani 50 litre 200 watt gerek yoktu. 100 watt veya 50 watt da çevirebilirdi ama zararı yok sığdığı sürece. Hagen kum, saz, mangrove kökü, yati kökü, koridor asla varmış, L144 var, pembe zebra, plati, pembe floresan 9 watt demiş. Sadece pembe floresan yerine bir de bunun yanına bir beyaz gün ışığı bir floresan daha eklenebilir ama akvaryum küçük. Bu kadar canlı için akvaryum küçük. 50 litre. Balıklar da büyümüş görüyorsunuz. Yani bence 150 litreye geçilirse, geçen videoda da buna benzer bir tavsiyede bulunmuştum. 150 litreye geçilirse ve daha iyi bitkilendirilirse akvaryum, dediğim gibi arka fon bitkileri, orta seviye bitkileriyle çok daha güzel bir canlı doğuran olur. L144 de daha rahat eder. Evet, gayet güzel bir akvaryum. Evet, bir sonraki akvaryum Anıl Çetin'e ait. Bu görsel olarak çok güzel görünüyor. Neler varmış? 275 litre çok iyi. Dış filtre Astro 2210. Bu Astro'da bir E-Jet bir de Astro'yu merak ediyorum. Bu hesaplı dış filtrelerden her ikisi hakkında da olumlu şeyler duydum ama denemedim. 300 watt ısıtıcı.
70 lepistes, 6 çöpçü, kırmızı burun tetralar, 10 tane L144, 1 elma salyangoz, 20 karides. Karides dışında yani hiçbir itirazım yok. 275 litre çok çok iyi. Bence gayet iyi bir akvaryum. Yerde mi diye bakıyorum ama umarım yerde değildir. Yerde olunca çünkü su değişimi falan çok zor oluyor. Bunu kaldıracak masada var mı? Ya belki sehpadadır. Galiba sehpada. Sehpanın üstünde duruyor. Çok güzel. Yani 275 litre canlı doğuran hak ettiği bir ölçü. Bitkiler de çok güzel büyür. Aydınlatma konusunda Anıl Bey bir şey yazmamış. Dış filtre çok iyi. Debisini bilmiyorum ama 300 watt ısıtıcı neredeyse kafa kafaya. 70 lepistesi de kaldırır, 100 lepistesi de kaldırır burası. Çok iyi. 6 çöpçü saymıştım zaten. Tetralar. Tetralar canlı doğuran yavrularını hızla tüketebilir. Belki öyle bir şey olur ve gerçi bol bitkili olduğundan karides de gidebilir ama dediğim gibi karidesin tek bakılması çok daha iyi olur ve çok güzel bir canlı doğuran akvaryumu. Anıl Bey'i tebrik ederim. Aydınlatmada sanki beyaz ışık ağırlıklı, LED mi acaba? LED de olabilir. Beyaz veya gün ışığı T8, T5'te olabilir. Burada bolca da bitki var. Çeşit çeşit. Subulata mı ortadakiler? Olabilir. Evet, sonraki akvaryuma geçelim. Hasan Bulat'ın akvaryumu. Yeni bir akvaryum demiş Hasan Bey. Neler yazmış? Yeni kurulmuş, balık yok. Canlı doğuran düşünüyorum. Aydınlatmaya karar veremedim. Evet, ortada bu plastik kapak bir akvaryum. Sıvı gübreler varmış. Sunsun HV302. 300 watt ısıtıcı, 135 litre. Evet. Yani şöylece bir aklıma gelenleri ilk etapta sayayım. Şahsen ilk gözüme batan mavi arka fonu ben beğenmiyorum. Siyah arka fon yapılabilir. Dümdüz siyah fonu alıp yapıştıracaksınız Hasan Bey. Bence çok daha şık görünür. Kayalar güzel. Onları yan yana sıralamaktansa biraz daha boyut katmak için arkalı önlü çapraz bir şeyler yapılabilir. Siz de biraz öyle yapmışsınız ama biraz daha buna dozajı artırabilirsiniz. Asıl hoşuma gitmeyen şey benim burada plastik kapak. Buna aydınlatma çok zor oluyor. Orada küçücük bir alan veriyorlar size. Bütün aydınlatmayı oradan yapmak zorundasınız. Plastik kapak olan akvaryumlar çok da ucuza satılıyor. Daha dün gördüm. Bu tarz bir akvaryum 200 lira civarıydı. Sehpasıyla beraber. Yani dediğim gibi bence plastik kapağı çıkarıp yerine bu Şeylerden kullanabilirsiniz. Armatür. Yanlardan tutturmalı armatürlerden. Çok daha sağlıklı bir aydınlatma elde edersiniz. T5'te takarsınız, T8'de veya siparişli. Mesela bizim Akvaryum.com'da yapanlar var. Sağda solda çeşitli firmalar da yapıyor. Akvaryum boyutunu veriyorsanız mesela bu 135 litre demişsiniz. 100 santim olma ihtimali büyük bunun. 100 santimlik mesela LED aydınlatma yaptırabilirsiniz. LED'in içine pembe, mavi ve gün ışığı karışık çeşitli LED'ler kullanabilirsiniz. Veya bu power LED'ler var, onlar da kullanılıyor. Onun ama miktarı abartıp yosun oluşmasına engel olmak lazım. Mesela farklı renklerin yosuna farklı etkileri olduğu da söyleniyor. Mesela bitkilerin daha çok mor ve kırmızıdan faydalanıp mavi ledin daha çok yosun oluşumuna neden olduğu gibi bilgiler var. Ne kadar doğru bilmiyorum ama bunları da iyice araştırıp litrenize uygun. Mesela şu kadar vata şu kadar litre diye bir sağlıklı aydınlatma formülü var. Şu an aklımda değil. Bunları araştırabilirsiniz. Kesinlikle de araştırın derim. Bitki çeşitliliğini artırabilirsiniz. Yine dediğim gibi bitkileri doğru yerlere dikmeye çalışırsanız çok daha iyi olur. Arka fon bitkisi ayrı, önler ayrı. Bu sayede ısıtıcının, filtrenin önünü de kapatabilirsiniz. Yani bu görüntünün de daha doğallaşmasını, hele bir de siyah arka fon yaparsanız çok daha iyi olur. Bir de Hasan Bey'in yazdığından aklıma geldi. Dış filtresi bu arada Sunsun HV302. Yani bakamadım açıkçası, zamanım olmadı. Eğer debisi ne bileyim şöyle bir, gerçi bu ürünlerde de belli olmuyor ama hani 3 veya 5 misli, yani bir 500-700 arasıysa debi olur. Yani yeterli debi varsa sorun olmayacaktır. Plastik kapağı bir çözüm bulursanız çok iyi olacak. Asıl burada önemli olan, altını çizmek istediğim bir bakteri kültürü. Mesela forumda görüyorum. Hasan Bey için söylemiyorum bunu, yanlış anlamasın. Forumda görüyorum, akvaryumu doldurdum, bitkiyi diktim, kumu koydum, işte 5 gündür 6 gündür çeviriyorum, artık balık ekleyebilir miyim? Yani hayır, bundan önce bakteri kültürü oluşturmanız lazım. Ya daha önce kullanmış olduğunuz filtrelerin süngerini alın, akvaryumda balık yokken suyun içine sıkın. Bunu akvaryum kurulumu videosunda direkt dış filtrenin içine sıkmıştım süngerleri. Bu sayede yararlı bakteriler oraya transfer olmuştu ama akvaryumda balık yoksa direkt suyun içine de sıkabilirsiniz. Hatta bazı üreticilerin böyle yaptığı da oluyor. Çok daha verimli oluyor. Süngeri sıkın, su bulansın, hiç önemli değil. Filtreye zamanla yerleşecek. Mesela şöyle bir 10 saatte en fazla Kullanılmış filtre süngerleri 10 saatte o bulanıklık gider ve yeni filtrenize çekilmiş olur. Veya bu filtreyi daha önce bir akvaryumda kullanıyorsanız oraya aktarabilirsiniz. Veya hiç kullanımda olan akvaryumunuz yoksa da bu hazır bakteri kültürlerinden alıp uygulayabilirsiniz. Açıkçası bu bir tercih ya da size kalmış bir şey değil. Bence kesinlikle uygulanması gereken bir şey. Çünkü sudaki en önemli filtreleme biyolojik filtreleme. Sıfır suya balık konmaz. Söylemek istediğim bu. Su dengeleri çok bozulur, balık ölümleri gerçekleşir muhtemelen. Su bulanır, sonra suyun bulandı, neden bulandı diyorlar. Çözüm olarak bir daha suyu sıfırladım diyorlar. Yine yanlış. Dediğim gibi oturmuş bir bakteri kültürü şart akvaryumlarda. Bu belki de en önemli nokta. Bakteri kültürü. Balık sağlığı açısından çok önemli. Hasan Bey'in akvaryumu güzel, gayet gelecek vaat ediyor. Birkaç küçük dokunuşla çok çok güzel hale gelecek. Bu arada o kök de eğer doğalsa çok şık bir kök. Çok güzel kullanılabilir. Neyse dediğim gibi mesela subulata buraya yakışır. Arka plana saz dikilebilir. Tilki kuyruk alacağım mesela. Tilki kuyruk çok hoşuma gitti. O da çok... Tilki kuyruğu mu? Tilki kuyruk mu? O da çok güzel. Ve toprağa da galiba dikilmesine gerek olmayan bir bitki. Ondan da alacağım. Çok güzel görünüyor. Suyun yüzeyine mesela pisliğe konabilir. Kapaktan kurtulursanız, ki bence kurtulun. Çok güzel bir armatürle ve zıplamayacak balıklar tercih ederek, tabii bu mesela balta balığı almamanız gerekiyor, zıplar. Canlı doğuranlar olur, gayet güzel olur. Çok kaliteli bir şey yapabilirsiniz. Üste armatür, yukarı bu büyük pistiye çeşitlerinden, su marullarından, yüzeyde kaplar, buharlaşma da belli oranda engellenir. Çok güzel bir akvaryum olabilir. Sehpalı olması da çok çok iyi. Sol tarafta da bir bitki var. Ben de çok seviyorum. Böyle odayı bu hale getirmek çok keyifli oluyor. Evet arkadaşlar, mail sırasına göre devam ettim. Bundan sonraki videolarda da yine devam edeceğim. Bazı arkadaşlar Facebook'tan falan da göndermiş. Birçoğuna hayır demek zorunda kaldım. Eğer Facebook'tan falan değil de direkt maile akvaryumrehberi@gmail.com adresine atarsanız çok daha hızlı bir şekilde yapabilirim bu işi. Yani ben de oradan indiriyorum ve küçük notlar hazırlıyorum. Bu sayede hani sırada geçmemiş oluyor kimseye. Bu sayede devam edebiliyorum. Evet, yani bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir hatamız olduysa affola. Söylediklerimden umarım kimse kırılmıyordur. Böyle ağzıma geleni söylüyorum ama kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, Akvaryum Rehberi'nin bir dahaki videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Hala kanala abone değilseniz kırmızı butona basarak kanala abone olabilir ve yanındaki zil butonuna basarsanız da video yüklendiğinde cep telefonunuza anında uyarı gelir.
Akvaryum Rehberi'ni Facebook ve Instagram hesaplarından da takip etmeyi unutmayın.